Bir varmış bir yokmuş. Yeşillikler içinde bir vadide göğe doğru uzanan kocaman bir çınar ağacı yaşarmış. Kökleri toprağın derinliklerine iner, dalları ise bulutlara değermiş. Bir sabah minik bir serçe gelip dallarına konmuş. Neşeyle cıvıldamış. "Günaydın Çınar, sen ne kadar büyüksün, ne kadar güçlüsün. Ben ise küçücük bir serçeyim. Rüzgar esse savrulurum. Keşke senin gibi köklü olabilsem." Çınar gülümseyerek yapraklarını sallamış. "Ey serçe dostum, herkesin kendine göre bir gücü vardır. Benim köklerim var, seninse kanatların. Sen gökyüzünü dolaşırsın, ben buradan ayrılmam." Serçe biraz düşünmüş. "Doğru söylüyorsun," demiş. "Benim gücüm uçmak, seninse sabit durmak." Aradan günler geçmiş. Serçe her sabah çınarın dallarına uğrayıp ötüşler yapmış. Gökyüzünde gördüklerini, uzak diyarları, nehirleri, bulutları anlatmış. Çınar da keyifle dinlemiş. Bir gün kara bulutlar toplanmış. Gök gürlemiş, şimşekler çakmış. Koca bir fırtına yaklaşmaktaymış. Serçe korkuyla kanat çırpmış. "Ne yapacağım ben? Rüzgarda savrulup gideceğim." Çınar sakince cevap vermiş. "Gel benim kovuğuma sığın, burada güvendesin." Serçe hemen çınarın gövdesindeki kovuğa girmiş. Rüzgar dalları kıracak gibi esmiş. Yağmur toprağa dövmüş ama çınar dimdik durmuş. Sabah olduğunda güneş doğmuş. Çınarın dalları kırılmış, yaprakları yere serilmiş ama serçe sağ salim çıkmış kovuktan. Minnetle ötmüş. "Sen bana yuva oldun, beni korudun. Demek ki güçlü olmak sadece büyük olmak değil, sevdiklerini kollamakmış." Çınar dostça cevap vermiş. "Sen de bana gökyüzünü anlattın. Ben köklerimden güç bulurum, sen özgürlüğünden. Dostluk işte böyle tamamlanır." Serçe kanatlarını çırpmış. O günden sonra her sabah çınarın dallarında şakıyarak ona eşlik etmiş. Çınar da yapraklarını sallayarak onu selamlamış. Ve işte sevgili çocuklar, bu masal bize şunu öğretir. Büyük ya da küçük olmanın önemi yok. Asıl güç dostluğu bilmekte ve birbirini tamamlamaktadır. Masal burada biter. Gökten üç elma düşer. Biri dinleyenlerin, biri anlatanın, biri de dostluğun değerini bilenlerin başına. Sevgili çocuklar, eğer bu masalı dinlemeyi sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni masallarda görüşmek üzere.